Merhaba arkadaşlar. Bugün püf noktasında sağlıklı, kaliteli, organik bir sirke nasıl seçilir? Sizlere bunu anlatacağım. Sirkelerimi aldım elime. Gördüğünüz gibi bir tanesi pet şişedeyken diğeri ise cam şişede arkadaşlar. Cam şişede olan daha sağlıklı olacağından dolayı pet şişedekini eledim. Sirkenin organikliği üretildiği meyvenin organikliği ile doğru orantılıdır. Yani bu meyve üretilirken herhangi bir ilaç kesinlikle kullanılmamalıdır. Sirkenin tadına baktığımızda o meyvenin kokusunu, tadını kesinlikle barındırmalıdır. Sirkeyi şöyle bir kaldırıyorum arkadaşlar. O üretildiği meyvenin tortularını göreceğim. Onun dışında şöyle bir çalkalıyorum. Buradaki bu köpürmenin olması bu sirkenin organikliği anlamına geliyor arkadaşlar. Sirke çok berrak, cam gibi olmayacak. Böyle hafiften mat olacak. Doğal yöntemlerle üretilen bir sirke çok ağır, keskin bir kokuya sahip olmaz. Daha hafif bir lezzeti vardır. Türk Gıda Kodeksine göre asidite değeri en az yüzde dört, Avrupa Birliği'ne göre ise en az yüzde beş olmalı arkadaşlar. Sirkenin kapağı açıldıktan sonra arkadaşlar havayla temas edeceğinden dolayı tabii ki bir değişime uğrayabilir. Ama unutmayalım ki doğal sirke kesinlikle bozulmaz. Hatta zaman geçtikçe daha da lezzetli bir hale gelir diyebilirim. O yüzden sirkenin son kullanma tarihi olmaz arkadaşlar. Bunlara dikkat ederseniz sağlıklı, kaliteli ve organik bir sirke tercih etmiş olursunuz. Şimdiden afiyet olsun.